Seninle tanıştığıma memnun oldum. Representative from the Coffee Association. We monitor all the cafes. Tamam, bütün şeymiş yani, gurmeymiş. Vedat Milor'muş ama kahve versiyonuymuş. Havalı. Aynı kelimeleri kullanıp duracağım oğlum. Hiç kimseye yenilikçi gelmeyeceğim. Kahveni iç, uza. Beni uğraştırma, uza. Ben o kadar tatlış minnoş bir şey değilim maalesef. Americano'yu deneyebilir miyim? Bir de yanına süt koy mu dedi. İçine koyulmuyor mu? İlla yanına mı koyacağım? İskender'in yanındaki yoğurt mu bu? Hadi bakalım bebeğim, deneyelim. Ben bir kere yanlış yaptım bunu ama. Basılı tutuyorum. Tamam, bu sefer perfect. Oğlum çok kötü olmuş efektler. İnşallah bilgisayarda böyle olmaz ha. Bunu böyle koyuyorduk. Yani yapıyor gibi gözüküyordu en azından. Şunu şuraya. Bunu dur oğlum, dur dur, bardağı alayım dur. Bir şeylere basılı tutman gerekiyor. Bir şeylere düz tıklaman gerekiyor. O kısmı zaten zor oluyor. Buna da zor diyorsak zaten biz malız yalnız. Çok az oldu bu. Ha, üstüne sıcak su ekliyordum. Süt. Önce şunu bir şuraya alalım. Ben nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor bunlar bilmiyorum çünkü. Şuna biraz ekle. Oğlum bembeyaz oldu lan. Soğuk değil mi bu? Evet, bir de dolaptan çıkarmışız biz bunu. Oğlum bundan mı istiyordu? Verdim artık. Amerikan ha latte istiyormuş ya. Oğlum espressonun yanına süt ne demek, latte deseydin ya. Tamam, her şeyi anlarım da. Sütü de kaynatmamız gerekiyormuş. Biz onu tam olarak neyle kaynatacağız burada? Şununla mı? Neyse çözeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Kaldık, testten kaldık. E al yanına bir de sıcak su koyayım, dengelersin onları. <laughs> Al. Aynen. Düşündüğüm doğruymuş da yanlış yaptık. Potansiyelim var biremin diyor. Sağ ol. <laughs> Gittikçe öğreneceğim. Yani dürüst olmak gerekirse kahve endüstrisi şu an güzel gitmiyor. Ama senin dükkanı neler yapıyor neler etmiyor birkaç gün içerisinde göreceğiz. Birkaç güne o dükkan kalacak mı? Sen önce onu görseydin.